Arkadaşlar selamünaleyküm. Sizlerle ee, ilgimi çeken enteresan bir olay paylaşmak istiyorum. Triger değiştiriyorum. Seat İna marka. Ve şöyle İna marka devir daim ve antifriz kaçırmış. Nasıl böyle bir şey olur diye şaşırdım. Ve şaşırmakla beraber arabanın kilometresine bakmaya karar verdim. yüz yirmi binde değişmiş ve şu anda iki yüz doksan iki binde. Yani iki yüz kırk binde değişmesi gerekirken elli iki bin altı yüz fazla yürümüş. Gördüğünüz gibi. Ve elli bin daha gitmiş. Yeni kaçırmaya başlamış yine marka. Yeni yeni kaçırmaya başlamış. Alt krank keçesi de yağ kaçırmış. Şöyle bir keçe. Ters dönmüş, içeriye dönmüş keçe. Yani nasıl böyle bir şey olabilir? İna marka nasıl kaçırır? Ben bunu bu kadar övüyorum, bu kadar herkese tavsiye ediyorum diye hayal kırıklığına uğramışken kilometreye baktım ve elli iki bin altı yüz kilometre fazla yürüdüğü için kaçırmaya sadece başladığını anladım ve gönlüm rahatladı. Bu da demek oluyor ki İna markayı sizlere tavsiye etmeye devam edeceğim. Arkadaşlar hep söylüyorum, İna marka, yani bu marka bana herhangi bir reklam ücreti bir şey ödemiyor. Sadece sizler mağdur olmayın diye, sizler zor durumda kalmayın diye kaliteli olduğuna inandığım, orijinalden daha iyi olduğunu düşündüğüm, daha iyiliği de neden? Orijinalde Gates çıkıyor. Volkswagen kendisi yapmıyor. Gates'in içindeki küçük bilyalarda İna marka çıkıyor. Yani Gates de bir kısmını İNA'ya yaptırıyor. Kendisi yapamıyor arkadaşlar. Ama İna marka aldığımız zaman kayışı da İNA çıkıyor, devir daimi de İNA çıkıyor ve bütün bilyaları İna marka çıkıyor. İNA hepsini yapabiliyor ve bugüne kadar en ufak bir sıkıntı İna markada ben yaşamadım. Gönül rahatlığıyla bunun için de herkese tavsiye edebiliyorum. Evet, elli iki bin kilometre daha yürümüş ve yeni yeni kaçırmaya başlamış. Daha henüz kaçırmamış. Yani buna kaçırmış diyemeyiz. Yeni kaçırmaya başlamış. İna marka kullanmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.